Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar, günaydın, hoş geldiniz arkadaşlar. Sabah kalktım, şöyle kahvaltıdan önce evi bir havalandırdım, yatakları topladım. Kahvaltıdan sonra şöyle evi toparladım, toz aldım derken erken saatte kendimi mutfağa attım. Bugün dedim gün havasında olsun. Mehmet de işten erken gelecek. Dedim ki şöyle patatesli börek yaparım. Bir güzel patatesleri haşladıktan sonra şöyle rendelediğim soğan, salçayla birlikte biraz da tuz ekledim, kavurdum. Eridi. Zaten bunu ben böyle bile yerim yani. Çok lezzetli oluyor. Bunun yanında turşu, ekmek verin. Bu şekilde bile yenir yani. Şöyle harç hazırladım. Süt, yumurtanın akı, yağ koydum. Benim zaten klasik içim. Şöyle yumurtanın sarısını da ekledim. Yufkalarımı saracağım. Kol böreği tarzında yapacağım. Bana birçok arkadaş geçen çıtır çıtır olmuştu börek, nasıl yaptın diye yazdınız. Arkadaşlar ben kol böreğini tek kat sarıyorum. Hiç de içi hamur kalmıyor. Siz de gördüğünüz çıtır çıtır oluyor. Herhangi bir sorun olmuyor yani. Bunu şimdi önden böyle bir yapayım. Mehmet geldiğinde fırına atarım. Sıcak sıcak yeriz. Yine salata çeşitleri falan da yapacağım. Ama akşama doğru bir çorba da yaparım dedim. Önden bir çorba içeriz. Daha sonra işte çayla birlikte bunları yeriz. Her gün her gün yemek dedim. Bugün de bir farklılık olsun yani. Sürekli yemek yemekten, yemek yapmaktan da sıkılıyoruz. Rabbim böyle sıkıntılar versin. Lafın gelişi söylüyorum. Bugünümüze şükürler olsun. Rabbim bugünümüzü aratmasın inşallah. Ben hemen şimdi böreklerimi hazır edeyim arkadaşlar. Yufkanın içinde resmen harç eriyor. Bu börek güzel olur. Bunun kötü olma ihtimali yok bence. Yılların tecrübesi yani, sürekli yaparım. Çok lezzetli oluyor. Çıtır çıtır oluyor. Hem de yapılışı zamandan da pratik. Teşekkür ederim. Böreklerimi sardım arkadaşlar. Normalde 3 yufkayla yapacaktım. Ama 4 taneyle yaptım. İç arttı. Bu aldığım yufkalar bana biraz küçük geldi. Eskiden aldıklarım daha büyüktü. Belki markadan, belki yufkayı küçülttüler ekonomiden, bilmiyorum ama Biraz küçüktü yani yufkalar. 2-3 tanesi. Şunlar büyüktü ama diğerleri bir tık daha küçüktü. Orijinal el açmasıydı bu yufkalar. Belki de ondan kaynaklanıyor. Boyları eşit değildi yani. Şöyle. Ben böyle kavanozumda susamı ve çörek otunu karıştırıyorum. Daha pratik. Ayrı da ayırıyorum. Bazen hani ayrı sadece çörek otu ya da susam kullandığımız da oluyor. Ama bir kavanoza böyle aldığım paketin %60'ını falan koyuyorum. Börek falan yaparken çok iyi oluyor. Zaten en çok tuzlu ben börek yaparım biliyorsunuz. Şöyle yufkalar buzdolabında dinlenirken dedim ki salata malzemelerini çıkartayım. Bugün Meksika salatası yapacağım. Geçen gün biliyorsunuz Aktüel'de Meksika fasulyesi aldım. Çok merak ediyorum. Çokça da yapılıyor. Sosyal medyada çok görüyorum. Renkten ötürü çok da güzel görünüyor. Şöyle dedim bir Meksika fasulyesi yapayım arkadaşlar. Bakalım tadı nasıl olacak. Ben içerisine mısır koyacağım. Taze soğan, bir de dereotu koyacağım. Böyle çok da fazla karıştırmak istemiyorum. Akşama da soslarını eklerim. Hadi bakalım. Şöyle bir bardak kadar mısır koyacağım. Benim konservem büyüktü. O yüzden çok fazla mısır açtım. Olsun, geriye kalanı yenir yine. Şöyle biraz dereotu ve Meksika fasulyesinin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel görünüyor. Şöyle. Böyle salata gözüme biraz renksiz geldi. Dedim ki kapya biberi de kavurayım. Hazır kullananlar var ama ben de buzlukta varken şöyle bir ezilsin. Salatama ekleyeceğim soğuduktan sonra. Şimdi börekleri fırından çıkarttım. Mis gibi oldular. Mutfak o kadar güzel koktu ki. Şimdi kesivereyim. Şimdi börekleri kesiyorum arkadaşlar. Bakar mısınız içerisine? Mükemmel, mükemmel görünüyorlar. Mehmet de yoldaymış. Çok sıcak, inanılmaz bir sıcak. Aman Allah'ım. Yandı elim.
Şöyle koyayım hemen borcama. Borcamın üzerini kapatacağım. Çok soğumasın diye.
Artık sofraya oturabiliriz. Ve sofra hazır arkadaşlar. Şöyle havuç tarator, Meksika salatası, şöyle börek, kurabiye tamamdır. Bu şekilde servis edeyim dedim. Tabakları da hazırladım. Mira şimdi yemeyeceğim anne dedi. Az önce bayağı bir börek yedi arkadaşlar. Ona daha sonra çorba dolduracağım. O çorbacıdır. Muhakkak çorba içmek ister. Her zaman söylüyorum, en güzel misafir sizsiniz. Tabii ki de gelen misafire hizmet, hürmet bizim gelenek göreneklerimizde var ama 30 yaşından sonra hayat bana şunu öğretti ki yani en çok kendinize değer vermeniz gerekiyor. Bugün kendime misafirliğe geldim arkadaşlar. Kendim için, ailem için. Her zaman insanın önceliği ailesi, kendisi olmalı. Tabii ki de dışarıki sosyal çevre de çok önemli. İnsanın açılması için, edilmesi için ama artık ben hiçbir lafı alttan almıyorum. Hiçbir davranışı es geçip üstünü örtmüyorum. Yani en değerli kendimim. Buradan da dedim ki bu sofrayı hazırlamışken özet geçeyim sizlere. Öyle yani arkadaşlar. Yine video kapandığında detaylı bir şekilde konuşuruz. Mira şimdi heyecandan ölecek.
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Mira'ya paten için Decathlon'a geldik.
Öleceğim. Sonra da patenimi deneyeceğiz.
Sonunda bizi hastanede görebilirsin.
<laughs>
Bacağı kırık, kolu kırık.
Evet. Dizlik kolluk da alacağız babası. Hadi bakalım.
Evet.
Vay, asansör ne kadar büyük böyle.
Anne asansör. Evet, çok büyük. Anne bak, bu asansör bozulsa ben burada kalırım valla.
Değil mi? Gece bile kalınır. <laughs>
Evet.
Uras, ablan hayırdır oğlum paten falan alıyor. <laughs>
Ödevlerimi burada yaparım artık ben.
Ben aslında bu pateni beğendim arkadaşlar. Bu başlangıç seviyesinde ama bizimkiler şunu beğendiler. O yüzden bundan aldık. Sabitlenebiliyormuş galiba. O yüzden sabitlenmeyi yapacağız. Bunu da satın aldık. Bakalım. Biz eve geldik arkadaşlarım. Mira o kadar mutlu oldu ki yani mutluluktan uçtu. Decathlon'dan aldık. Zaten orada size mini bir çekim yapmıştım. Şöyle aslında su yeşili rengi de vardı ama onun numarası yoktu. O yüzden mavi rengini aldık ama bu renk de çok güzel. İleride Uras da giyinir hem de iyi oldu aslında. Şöyle 30-32 numara aldık. Şu şekilde. Normalde 4 teker ama bunu başlangıç seviyesi yapmak için şöyle bir tekerini bu şekilde arkaya aldırıyorsunuz. Şöyle bir tane paten, anne okul arkadaşlarım paten sürüyor. Ben de paten istiyorum anne, ben de, ben de diye diye artık aldırdı bize. Bir de kask, şu seti kaskı alamadık. Kask bir tek X small vardı. X small'da Mira'nın kafasına çok küçük geldi. Small'u da kalmamıştı. Yakınlarda Ümraniye, Çekmeköy taraflarına baktırdık sistemden. Hani yakınlarda varsa alalım diye, yakınlarda da kalmamıştı. O yüzden kask almadık ama bir de şöyle bir set aldık arkadaşlarım. Bu bence kesin lazım. Düştüğünde diz kapağı izi vesaire olmaması için. Şöyle bu el için arkadaşlarım.
Şöyle kol için var. Hemen göstereyim. Bir de diz kapağı için var. Bu yani dediğim gibi el, kol, diz için yani çok çok lazımdı bence. Öyle. Bunları komple 2500 TL'ye aldık. Çünkü bunu yaptırmak için de bir ücret veriyorsunuz. İşte hem bunun vidasını vesaire alıyorsunuz. Toplam bize 2500 liraya mal oldu. Hayalleri gerçek oldu. İnşallah güzel güzel sürer. Ben de küçükken çok heves ederdim. Ah patenim olsa da sürsem derdim. Nasip Mira'yaymış. Ben de Mira'da çocukluğumu yaşıyorum. Bilmiyorum siz de öyle misiniz ama işte biz de çocuklarımızla tekrardan çocukluğumuzu yaşıyoruz. Şimdi hemen bunları katlayıvereyim. Mira o kadar mutlu oldu ki hala patenle geziyor arkadaşlarım. Bir o koltuktan diğer koltuğa gidiyor. Oradan oraya gidiyor ama maşallah şimdiden kendi kendisine sürüyor. Tabii halının üstünde sürmek biraz daha rahat. İnşallah dışarıda da sürer. Uras da ablasına bakıyor. Ablasının böyle kolluklarını falan almaya çalışıyor. O da şok olmuş durumda. Öyle dedim ki ev halkına şöyle tekrardan bir çorba falan ısıttım. İsteyen istediğini yedi. Mutfağı şöyle kapattım. Bir Türk kahvesi yapayım dedim. Günün ilk Türk kahvesi benim için bu saate kaldı. Dedim şöyle sizlerle karşılıklı yüz yüze de konuşalım. İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Her şey yolundadır. Beni soracak olursanız iyiyim çok şükür. Şunu söylemek istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. O kadar güzel mesajlar yazdınız ki işten ayrıldığım videoma. Çok güzel beni motive ettiniz. Bana güzel enerjiler verdiniz. Hepinizden Allah binlerce kez razı olsun. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Şimdi de bırakmadınız. Çok sağ olun. Hatta Instagram'da şöyle iş hayatımdan işte ufak tefek kurumsal hayatta çektiğim videolar vardı. Onları reels yaptım. Orada da çok güzel, beni böyle çok duygulandıran mesajlar oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum tekrardan. İnşallah bir tek benim yolumda çiçekler açmasın. Hepimizin yolunda çiçekler açsın. Hepimizin yolu güzelleşsin. Tekrardan çok sağ olun. Şöyle bir yudum kahvemi içeyim. Teşekkürü size borç bildim. O kadar güzel, o kadar pozitif enerjilediniz ki beni. Şöyle bir yudum içeyim. Bir de benden market videoları, ucuzluk videoları isteyen arkadaşlarım var. Onlar da gelecek inşallah. Bir de sadeleşme videolarını çok sevdiniz. Onları da çok fazla isteyen arkadaşlarım var. Biliyorsunuz ben Mira'nın odasını bir de mutfağı sadeleştirmiştim. Fazlalık eşyaları vesaire. Salonda sadeleşmeye gideceğim. Bazı şeyler gözüme batıyor. Çocuklar büyüdü. Uras yürümeye başladı. Yani tam yürümüyor da hafif hafif gitmeye başladı. O yüzden biraz salonda sadeleşmeye gideceğim. Yatak odasına gideceğim. Onları sizlere çekerim. Ama sofrada da bahsettim. Mesela belli bir yaştan sonra En güzel sadeleşmeyi nerede yaptım biliyor musunuz? İnsanları hayatımdan çıkartarak, artık kendime değer vererek. Eskiden kendime çok fazla değer vermiyordum arkadaşlarım. Daha çok kendimden daha çok insanlara değer veriyordum. Bu bana 30 yaşımdan sonra geldi. Kimine 20'sinden 25'inden sonra gelir. Kimine 40'ından 50'sinden sonra gelir ama 30 yaşımdan sonra inanın artık ben değerliyim. Gerçekten sadece ben değerliyim. Tabii ki diğer insanlar da değerli ama öncelik kendimim. Eskiden mesela misafir yemek takımlarımı kullanmazdım. Misafir çatal kaşıklarımı kullanmazdım. Aman diyorum Selma, yarın garantisi var mı? Kullan, neyi yapmak istiyorsan onu yap. Ama tabii ki her şeyde bu şekilde değil ama bilinçli bir şekilde ilerle. Mesela eskiden asla insanlara hayır diyemezdim. Artık insanlara hayır demeyi de öğrendim. Psikoloji kitapları okuyarak, kişisel gelişim kitapları okuyarak gerçekten hayır demek hayatımı kurtardı. Samimiyetsiz ortamlara girmemi engelledi. Sırf sosyalleşeyim diye saçma sapan ortamlara girmek istemiyorum. Mesela işte biri bir yere çağırıyor ama gitmesem çok mu ayıp olur, şöyle mi olur, böyle mi? Artık o kadar derinden düşünmüyorum. Gerçekten artık kendim olarak bir adım daha ilerlediğimi düşünüyorum. Arkadaşlıklarımı artık böyle herkesle, özellikle de İstanbul gibi bir yerde girip çıkılmıyor. Arkadaşlarımı çok seçerek ilerletiyorum. Biliyorsunuz ben zaten evimde mutlu olan bir insanım. Önceliği her zaman aileme veriyorum. Eskiden inanın gençken önceliğimi arkadaşlarıma verirdim. Ama öncelik her zaman aile. Aile çok değerli bir şey. Bunu da söylemek istedim. Hani sadeleşme evet çok güzel bir şey ama benim hayatımdaki en güzel sadeleşme insanları hayatımdan çıkartmak oldu. İnsanlar siz evet deseniz de sizi sevecek, hayır deseniz de sizi sevecek. Siz kendinizden ödün vermeyin hiçbir zaman. Bunu size tavsiye ederim. Bunu da söylemek istedim. Bu tarz konuşmaları ben çok seviyorum. Bu tarz konuşmaları dinleye dinleye, kitap okuya okuya böyle artık biraz daha kendim olduğumu düşünüyorum. O yüzden sizlere de açıklama yapmak istedim. Biraz böyle sohbet etmek istedim. Ben de yavaş yavaş sizlere veda edeyim. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Ben pijama moduma girdim. Birazdan çocukları yatırırız. Görüşmek üzere arkadaşlarım.